Something like this. And all it takes is a little bit of fo- focus.
Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Mete. Film klip çekme adına hazırlamış olduğum bir videonun daha yenisine hoş geldiniz. Öncelikle istek video olduğunu belirterek yaklaşık elli kişinin isteği üzerine bu videoyu yapıyoruz. Zach King, Zach King yani videoda izleyeceğiniz gibi tanınmış kişi videosunu paylaşmış, materyallerini paylaşmış ama nasıl yapıldığı hakkında bir bilgi verdiğini tam bilmiyorum. Bize gelen istek videolarda siz yapar mısınız, sizden bakıp biz de yapsak gibi oldu. Ondan sonra kendileri deneyecek. Yaklaşık istek videolarımız elli kişi olduğu için biz de yapıyoruz. Şimdi videomuzu izleyelim. Bu videoyu biz yaptık. Şimdi aynısını bir daha yapacağız. üç tane materyalimiz var. Bir tanesi normal videomuzun kendisi, ikincisi mavi perdede seçilmiş bir bardak, üçüncüsü de ses efektimiz. Videolarımızı izliyoruz. Mavi videomuz da burada. Şimdi öncelikle buradaki ipten ipi kaldıracağız. Ondan sonra mavi alanı kaldıracağız. Track Motion seçeneğiyle kaldırıyoruz. Track Motion'u açamayanlar Windows penceresinden Track tıkladıklarında sağ tarafa düşecektir. Yakınlaştırıyoruz. Track Motion'u sola koyarsak, bir de panelini büyütürsek biraz geç renderlar ama tam yerinde renderlar. Yani şaşma az olur. Şimdi başlattık. Bu işlem bittikten sonra bir tane null object oluşturacağız ve ona ayarlarımızı kaydedeceğiz. YouTube'dan diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Dediğimiz gibi yaklaşık elli kişinin isteği üzerine bir video varsa o videoyu yapıyoruz. Şu anda da istek videolar var ama kitle belli kitleye ulaşmadığı için yapmıyoruz şu anda. Ama kitleye ulaşmışlar var. Sıra onlar da gelecek. Onlar da yapacak. Dediğim gibi render işlemi alanı ne kadar büyütürsek o kadar yavaş alır ama kesin sonuç alır. Onu da söyleyeyim. Render işlemi bittikten sonra Edit Target kısmına tıklıyoruz. Oradan ayarımızı kaydedeceğiz. Ondan sonra Apply kısmından X, Y ve seçeneği seçili olarak OK tuşuna basacağız. Videomuzu iki K eşliğinde izlemeniz sizin için daha iyi olur. Görsel açıdan daha rahat görebilirsiniz öyle.
Şimdi render özelliğim bitti. Bir tane null object ekliyorum. Edit target dediğim gibi basıyorum. Null biri seçiyorum. Okluyorum. App'i aynı şekilde ok tuşuna bir daha basıyorum ve ayarlarımı kaydediyorum. Aynı şekilde bir tane daha solid oluşturuyorum beyaz bir şekilde. Şimdi bu solidle gördüğünüz gibi siz de izleyin. Göz işaretini kapattıktan sonra daha rahat çalışabilirsiniz maske ayarlarınızı. İmleci her zaman en başa almaya da fayda var. Buradan tam sıfır bir şekilde seçiyorum. Yukarısı o kadar önemli değil ama burası önemli. Solid ile null objemin yerini değiştireceğim birazdan. Şurayı yaptıktan sonra dediğim gibi tam sıfır olursa iyi olur. Şimdi de Solid'imin null'daki kayıtlı ayarlara gönderiyorum. Oradan seçerek de yapabiliriz. Manuel sağ taraftan seçerek de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ip ne tarafa gidiyorsa solidimiz de o tarafa gidiyor. Solidimizin mask ayarları var. Şimdi onları yapacağız. Gördüğünüz gibi solidimizi kaldırdık. Şimdi de maskımızla yeşil alanı, mavi alanı seçiyoruz ve onu da keying yöntemiyle kaldıracağız. Belli ayarlar ben daha önceden yaptığım için kaydetmiştim. Ayarları giriyorum. Aynı ayarları hızlı olması açısından. Şimdi bir tane de Blue Points ekleyelim. Bu da yaklaşık iki, iki civarında, belki de üç olur, iki nokta üç gibi bir şey yapabiliriz. Şimdi bunları bir proje olarak, kompozisyon olarak birleştiriyorum üç videoyu. Daha rahat hareket edebilmek için. S tuşuna bastığımızda zaten bizim değerimiz elli dokuz civarı, elli dokuz gerçek boyutu gösteriyor, elli dokuz altmış. Ondan yukarısı büyük, daha fazla işte göze çarpıyor bardağın gerçek olmama, olmaması ile ilgili. Daha hızlı çalışmak için Şimdi buradan P tuşuna basarak da açabiliriz. Direkt transformasyondan da hareket özelliğini açabiliriz. Videomuzu ileriki sahneye alıyoruz. Bardağımız hala aşağıda. Belli bir sahneye geldikten sonra yaklaşık bir nokta ikiden sonra bardağımızı yukarıya çekiyoruz. Basılı tutarak çekebildiğimiz kadar. Ondan sonra ayarlarımızı kayıtlı olduğu yere sağ tıklayıp Keyframe Forward Linear ok tuşuna basıyoruz. Yine sağ tıklıyoruz. Bu sefer Key Assistant Ease Ease'i tıklıyoruz. Bu bizim daha rahat çalışmamız açısından etkili olacak. Şimdi burada bardak çok yukarıda. Birazcık daha aşağı alıyoruz. Ve ondan sonra ilerideki sahneleri ona göre ayarlıyorum. Videomuzda gerçekçi atış olması, gerçekçi olmasının için şey yapacağım. Sonunda el ile gövde arasındaymış gibi göstereceğim bardağı. Onu da nasıl yapacağım? Bardağı zaten biraz uğraşacağım, orada anlayacaksınız. El hizasında, hatta bardağı daha önde koyacağım. Sonradan videoyu kopyalayıp eli ön planda göstereceğim. Bu özellikleri açmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir izleyelim. Çok şimdi diyebilir bitti gibi bir şey ama daha bayağı şey var yapılacak. Daha demin bahsettiğim şey işte tam burada el ile gövde arasındaymış gibi göstereceğiz o arada. Buradaki ayarları deneye deneye yapacağız yine. Evet, şimdi o ayarlara başlıyoruz. Buradan açıyoruz. Bardak tam düşerken elin üstüne gelmesini ayarlayacağız. Tam elin üstüne birazcık yarımını. Ondan sonra onun üstüne bir el ekleyeceğiz. Bardak ortadan düşüyormuş gibi gözükecek.
Bu ayarlamalar çok işte sıkıntılı. Bardak hızlı düşüyor. Tam istediğimiz gibi olmuyor. O yüzden biraz uğraşmak gerekiyor. Burada bir parmağın birazını aldı. Burası iyi. Şimdi birazcık daha alabilirse bizim için o kadar iyi. Yani bu kadar yeter gibi bize. Şimdi videomuzdan bir tane daha kopyalayacağız. Tam o kısımda videomuzu yeniden mask yöntemiyle parmak seçiliyken oynatacağız. Dediğimiz gibi video bardak tam ortadaymış gibi, vücut el ile tam ortasındaymış gibi olacak. Şimdi burada tabi bardak ayarladığımız için bardak hızlı düşüyor. Şimdi onu ayarlıyoruz. Şu an bardağın o hızlı düşüşünü ayarlıyorum. Onu birazcık daha yavaşlattıktan sonra geri kalan işleme devam edeceğim.
Birazcık sağ tarafa doğru kayıyor gibi oldu. Biraz ortalamamız gerekecek. Buraya kontrol tuşuna bastığımız zaman rahatlıkla işlem yapabiliriz. Daha da ortalıyorum. Tam ortasına basılı tutup kontrol tuşuna basmanız gerekiyor. Böyle gayet iyi oldu gibi. Şimdi geriye geldi. Dediğimiz yöntem gövde ile elin arasındaymış gibi bardağa öyle bir his vereceğiz. Videomuzdan kontrol D tuşu ile kopyalıyoruz. Bardağımızın üstüne atıyoruz. Oradan sonra şöyle kıstıktan sonra biraz yakınlaştıralım. Mask aracımızı seçiyoruz. Parmağımızın o kısmını alıyoruz. Zaten bardağımız şimdi ortaya çıkacak. Maskımızı kapattığımız zaman. Şimdi burada yaklaşık iki veyahut da üç tane kare. Bunları tek tek maskla elimizle kaydedip alanları düzeltiyoruz parmağın. Bu işlemi yaptıktan sonra da bardağımıza bir gölgelendirme efekti vereceğim. Şimdi ayarlarımı kaydetmeye başlıyorum. Bir ileriki kareye gidiyorum. Bu kareyi de düzeltiyorum. Sonra bir ileriki kareye gidiyorum.
Tam bardağın düşüş sahnesi. Burada vücuttan biraz belki geçiyordur önünden. Onu da ayarlamamız gerekiyor. Şimdi buradan mask ayarımızın değerine üç veyahut da dört, üç verelim. Görüntü çok keskin gözükmesin. Bu işlemimiz de tamam sayılır. Yine bir izleyecek olursak bir ileriye alacağım. Daha demin sardı kestiğim maskı. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı geçse de insan gözüne takılabilir bir şey yapılmazsa. Şimdi gölgelendirmeye ekleyeceğim bardağı. Bardağımızdan yine kontrol D ile kopyalıyoruz.
Efekt kısmından da bulabilirsiniz. Sağda level yazıp levels efektini de bulabilirsiniz. Efekti direkt bardağa ekliyoruz. Bardağı kararacak bir şekilde, tam simsiyah olacak bir şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra blur efektini uygulayacağız. Birazcık da görünüm ayarlarından görüntüsünü kısacağız. Ondan sonra daha demin bardağımızın nasıl sırayla pozisyona ayarladıysak biraz sağa alta kaydırmamız gerekecek. Buradan bardağımızın transform ayarlarından şöyle seçerek kontrol tuşuna basmamız gerekecek yine. Basılı tutup çekmemiz gerekiyor. Böyle sağ alta falan çektiğimiz zaman gölge tam bardağın hizasına denk gelir. Birazcık daha ayarları kısmakta fayda var. Gölgeyi. Onun dışında bu videomuz tamamdır. Yaklaşık istek isteyen bu ayarımızı da full yaparak kaliteli bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi bir çalıştıralım. Videomuzun altında bize önerilen materyalleri de paylaşacağım. Dediğimiz gibi isteyenler kendileri de indirebilir. İstek videonun dışında görecek kişiler indirip kendileri de videoya bakıp izleyebilirler. Son olarak bir solid ekleyeceğim. Ve bir de M P üç ayarını, yani M P üç ses bardağın düştüğü zaman kırılma sesini ekleyeceğiz. Onda imlecimizi M P üçün üzerine getirdikten sonra kontrol tuşuna bastıktan sonra sesleri tek tek duyabiliriz. Ona göre ayarlayabiliriz. Her seferinde play tuşuna basmamıza gerek kalmaz.
Gayet iyi gözüküyor. Şimdi işte sesi ekleyelim. Bundan sonra da solidimizi de ekleyebiliriz. İmlecimizi getirdiğimiz zaman kontrol tuşuna bastığımız zaman M P üçün sesi çıkıyor. Ve buna göre direkt tam düşme sahnesine göre ayarlayabiliriz. Dediğimiz gibi her defasında player tuşuna basmamıza gerek kalmaz. M P üçümü de ayarladıktan sonra son olarak bir solid oluşturacağım. Ve videonun sonuna geldim. Bitireceğim. Yanlışlıkla yuvarlağı seçtik. Kareyi seçiyoruz. Dikdörtgen ya da. Şöyle seçiyoruz. Add kısmını mask ayarından end kısmını yapacağız. Şöyle ayarları kapattığımız zaman da. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmişizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Çünkü videoyu anlatıyorum. Sesi sonradan kaydediyorum. Sorularınızı yapamadığınız yerler varsa videonun altında paylaşabilirsiniz. Şimdi de videoya render alacağım. Render alma biliyorsunuz, oradan sadece buradan ses ayarını açabiliyorsunuz. Ses ayarını, aç, ses ayarını açtıktan sonra direkt soldan masa üstüne render kaydedebilir, sağdan da render alabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.